Ölümü düşün diyor mübarek cemaate. Afetlere sabırla karşı koy. Allah'a tevekkül et. Bütün halinle bu üç şeyi yap. Bunlar yaparsan sana güzel huylar gelir. Onlara sahip olur. İyilere katılırsın. Ölümü düşünürsen hırsın yok olur. Sabırlı olursan her murada erersin. Rabbin sana istediğini verir. Tevekkül yolunu tutar. Allah'a bağlanırsan fani şeyler kalbinden çıkar. Dünya ve ahiretin derdi senden uzak olur. Siva Mevla'nın zatından gayrisi denen nesneler senden boşanır. Rahata erersin. Her yan sana rahatlık olur. Herkes seni saklar ve esirger. Felaket sana yanaşamaz. Altı yönden Mevla sana bekçi olur. O aziz ve celildir. Halk sana yol bulamaz. Halk kötülükle sana varamaz. Kötülerin sana yolu kapalı. Şerrin kolu senin için bağlıdır. Şeytan sana varamaz. Çünkü Allahu Teala şeytana buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. Sen benim kullarıma sultan olamazsın. Allahu Ekber. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Halka gösteriş yapmayanlara şeytan gelebilir mi? İşi tevhid, gücü Allah olana kim yakın olabilir? Şeytan onlardan uzaktır. Çünkü Allah esirger. Amin. Nasip eyle ya Rabbi. Bu yol sükutla başlar. İlki budur. Konuşmak sonradan gelir. Sus, taşma, içini doldur. Sonra izni al, konuşmaya koyul. Hak yola girince bu hal kendiliğinden olur. İhlas yolunu tut. En büyük şey odur. İhlas sahibinin şahı ruhunda yaşar. Sultan sinesinde saklıdır. Dışa itibar edilmez. Geçici şeylere nazar neye yarar? Var mı aradığınız adam, içini dışını bir eden, dıştaki sultanla ruhtaki sultanı birleştiren zat görülür mü? Halinde kal, gizli olur. Sineni kimseye açma. Ta işin bitinceye kadar devam et. Kalbin efendisine teslim edinceye dek özüne varlık tanıma, hakka ki vardın. İşin tamamdır, üzülme. Olduğun gibi bırak, artık olacak olur. Allahu Ekber. Artık sen padişahsın. Tabi padişahsın sen kardeşim. Eğer sen böyle olursan, Allah'ın yolunda hak aşığı olursan, ölmeden ölenlerin yoluna girersen, sana da sağda der ki Abdülkadir Hazretleri inşallah Rahman, inşallah bana da der, size de der inşallah. Artık sen padişahsın, makama yerleştin, Mevla dilini çözdü.
Ya halk karşısında bir süvari bölüğü olsun, saf saf dizili ve emrinde hazır gör. Onların kötülemesi ve övmesi bir olsun. Ne kötülüğe darıl ne de övünce sevinç duy. Onlar sana darılsa ne var? Yüz çevirip gitseler ne çıkar? Onları yapan, yıkan sensin. Onları yaratan sana el vermiştir. Yarattıkları üzerinde keyfine göre hüküm sürebilirsin. Ne var darılacak? Allah'ın izniyle. Onları bağlar, sonra çözersin. Hadiselerin oluşu kalp eliyle olur. İşaretler sır dilinden çıkar. Bunlar olabilir ama lafla değil. Doğru olmaya bak. Doğru olanda her iyi şey kendiliğinden başlar. Akıllı ol diyor mübarek. Çocuklar gibi heves atına binme. Gözün görmüyor, seni yola iletecek birini ara. Görmeden yola çıkan çukura yuvarlanabilir. Bilgin de yetersiz, öğren, cahil olma. Sana bilmediğini öğretecek birini bul. Buldur ya Rab. Abdülkadir Geylani yüzünden Allah'ım bize de buldur Allah'ım. Kime varacağız ya Rab? Bize de birini göster ya Rabbim. Nasibimiz kimdi Allah'ım? Bulunca yapış, bırakma. Ne derse kabul et. Görüşlerini müsbet karşıla. Onun sözü ve hareketi senin delilin olmalı. Büyük insana kavuşunca yanına otur. Nasip eyle Allah'ım. Bilgiyi alınca kadar orada dur. İrfanın tam olunca kadar onu bırakma. Bunların sonunda her yolunu şaşıran sana sığınır. Kimsesizlerin kabı olursun. Zavallılar himayene girer. Fakirler derdine sende çareler bulur. Kerem sahibi olmak için ilahi ve kutsi sırları saklamak şarttır. Efendiliğin en güzel örneği insanlarla iyi geçimdir. Allah'ın insana tevdi ettiği sırrı saklamasını bilmeyen, insanlarla iyi geçinmeyen efendi çelebi değildir. Bak diyor burada mübarek cemaate. Neredesin? Hak böyle mi aranır? Başka şeyleri gönlünde taşı, sonra hakkı bulacağım diye uğraş. Halin nerede? Hakkı aramak nerede? Allahu Teala şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Sizden bir kısım dünyayı, diğer bir kısım da ahireti ister. Ya.